Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün arkadaşıma geldim. Şöyle sizlere yapmış olduğu sofrayı göstereceğim. Bize kömbe yapmış. Biz kömbe deriz artık, sizler ne diyorsunuz bilmiyorum. Şimdi buyurun gelin hep beraber onu görelim. Arkadaşlar arkadaşımın yapmış olduğu, biz kömbe diyorduk ama bunlar çörek diyorlarmış. Birisi tahinli peynirliymiş.
Biri peynirli, biri tahinli, biri yağlı.
Evet. Evet.
Biz çörek diyoruz Yozgat'ta.
Evet arkadaşlar.
Yozgat usulü yaptım arkadaşıma. Afiyet olsun.
Hep beraber olsun inşallah. Şimdi birazdan soframızı da çekerim.
İnşallah.
Sizler için.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Hayırlı günler olsun.
İnşallah. Arkadaşlar benim evimin üst katı burası. Bir de buradan çekeyim dedim sizlere şöyle görünüşünü denizin. Arkadaşıma geldim. Şöyle şu şekilde yaklaştırayım sizler için denizi. Heh, şöyle arkadaşlar, şöyle arkadaşımın balkonundayım. Sizler için şöyle bir daha deniz çekeyim dedim. Arkadaşımla annem konuşuyorlar. Onların sesi geliyor olabilir sizlere. Bayağıdır arkadaşlar YouTube çekemiyorum. Malum birkaç tatlı telaşlarımız var. Sizlere müjdeli haberlerim var demiştim sizler için. Onu da inşallah ilerleyen günlerde inşallah 1-2 güne kadar açıklama yapacağım arkadaşlar. O hazırlıkların içerisindeyim. O yüzden fazla vlog çekemiyorum. Kusuruma bakmayın. Destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen beni maruz görün. Şöyle haftaya kadar arkadaşlar, haftaya pazartesiye kadar yani belki YouTube'um gelmeyebilir. Yani şey çekmeyebilirim vlog. Şimdi lütfen beni maruz görün. Tatlı telaş içerisindeyim. Şöyle yani bir hafta 10 günlük arkadaşlar. Belki vlog gelmeyebilir. Merak etmeyin, iyiyim. Tatlı telaş içerisindeyim. Şöyle sizlere tabi onu da söyleyeceğim arkadaşlar, gördünüz mü? Denizin içerisinde şöyle göstereyim sizlere. Buradan daha net gözüküyor. İnşallah görüyorsunuz. Evet. Jet ski ile arkadaşlar balon gördünüz mü? Paraşüt. Şöyle şu şekilde şöyle. Şöyle arkadaşım telefonla görüşüyor. Şöyle.
Şöyle paraşüt arkadaşlar. Soframızla çekeceğim sizlere şimdi. Arkadaşlar soframız bu şekilde oldu. Buyurun gelin hep beraber olsun inşallah. Şöyle tepsiler oraya koymuş Dilek ablam. Soframız bu şekilde. Bizlere afiyet olsun. Yapacak olanların da ellerine sağlık. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şöyle 101'den bir dolap satılıyordu. Ondan aldım şu şekilde. Şimdi kurdum. Güzele benziyor. Bakalım dayanıklı bir şeye benziyor. Bakalım nasıl olacak. Şöyle altına ev terliklerimi koydum. Onun üstüne havlularımı koydum. Onun üstüne ıslak mendili ve maskemizi koydum. Onun üstüne de arkadaşlar dezenfektanımı var. Kolonyam var. Orada benim şarj aletim var. Burada da arkadaşlar çamaşır makinem var. Şöyle çamaşır makinemi yanına koydum. Burası şöyle benim koridorum arkadaşlar. Sizlere ev turu da gelecek Allah izin verirse. Şimdilik bunu göstereyim istedim. Arkadaşımdan indim. Şimdi yemeklerimi pişirdim. Şimdi yemeklerime geçelim. Bakalım neler yapmış. Şöyle arkadaşlar taze fasulye yaptım. Şöyle barbunyalı taze fasulye arkadaşlar. Birazcık kart gibi geldi bana. O yüzden düdüklüde pişirdim. Buna boşalttım arkadaşlar. Sizlere daha önce göstermiştim. Yani yaparken çekmek istemedim. Sizlere sıkmamak adına zeytinyağlı taze fasulyem ve burada tane tane olmuş her zamanki gibi pirinç pilavım var. Yemeklerimi de hazırladım. Şu şekilde şöyle yemeklerimi de koydum. Piştiler arkadaşlar. Şimdi akşam üzeri, akşam olmak üzere eşim gelecek, çocuklarım gelecek. Afiyetle akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Bakalım nerelerde buluşuruz. Arkadaşlar bugünlerde çok büyük telaşım var. O yüzden fazla YouTube yani vlog çekip atamıyorum. Lütfen beni mazur görün. Bu aralar arkadaşlar bir hafta kadar birazcık müsaadenizi istiyorum sizlerden. <clears throat> Merak ediyorsunuz, Instagram'dan falan yazıyorsunuz. Arkadaşlar bir şey değil, yani kötü bir şey yok. Allah'ın izniyle tatlı telaşım var. İnşallah onları sizlere aktaracağım zaten. Şöyle yemeklerimi de yaptım. İlerleyen dakikalarda inşallah görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle yemeklerimizi yedik. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Şöyle makineye bulaşıklarımı yerleştireceğim. Hem de sizlerle birazcık sohbet edelim istedim. Arkadaşlar ben bu aralar vlog çekemiyorum. Birazcık telaşemiz var. İnşallah ilerleyen günlerde bunu telafi edeceğim arkadaşlar. Ama tatlı telaş arkadaşlar. Merak etmeyin, yani çok güzel telaşem var diyeyim. Yani kötü bir şey değil. Allah'a hamdolsun iyiyiz yani.
Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Güzel yorumlarınıza çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi bulaşıklarımı yerleştireyim. Ondan sonra arkadaşlar kayınvalidem var, annem var. Onlarla beraber bir de çay keyfi yaparız. Bakalım nerelerde buluşuruz sizlerle. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şöyle bir kapanış yapayım dedim. İnşallah bu vlog arkadaşlar birazcık kısa oldu ama affınıza sığınıyorum. Çekecek bir şeyler bulamıyorum arkadaşlar. Birazcık telaşemiz var. Her seferinde söylemek istemiyorum. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek ümidiyle.